Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün Granny resurgence diye bir tane oyun oynuyoruz. Bunu nasıl indirdiğimi yani bir tane videomda açıklamıştım. O video daha şey oldu. Sesi kısmamışım. Sesim gram duyulmamış. Beni üzdü. Yani bu onun için bir şanslı günümüzde yine şurada silah çıktı. Dede yok değil mi? Yine. Oh, gram patladı. Arkadaşlar dedenin silahı bedava bize geldi. Bakın dedenin silahı aldık. Hızlıca bunun silah mermilerini dolduralım. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi Allah bilir mermiler. Mermi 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 kardeş neredesin? Neyse yine yok en azından bir dakika boyunca rahatız. Yine olsa ne olacak sanki. Mermim var olduğu sürece benim. Öyle. Şak. Hasta la vista dostum. Gelin de görelim. Bir dakika olmadı değil mi? Çünkü başlar başlamaz öldü Granny. Umarım bir dakika olmamıştır diyelim. Devam edelim. Dur bakalım. Bir dakika olmuş. Granny kalkmış o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar dua edelim burada da olmamış olsun Granny. Direkt benmiş. Tamam arkadaşlar, Granny buraya gelecek. Tamam. Arkadaşlar kürsüye çıkaralım. Granny buraya gelirse ayıp olur. Dedenin şu an silah elimizde. Şanslı günümüzdeyiz. <gasps> Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yine benim dibimde doğdu. Neyse dede silah almamıştır umarım. Dede çünkü oradan silah alma ihtimali şu an yok gibi. Umarım almamıştır. Yoksa ayvayı yiyeceğiz arkadaşlar. Yani şey. Arkadaşlar bir abone olup bir like atmayı unutmayın. Zaten bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bir tanesi kanalımda da. O da zaten yani kötü oldu. Ha, arkadaşlar o da kötü video. Sesim de yok. Yani sesim duyulmamış. Yani o da beni üzdü. Yani video kötü oldu. Ben de yeni bir tanesini çekiyorum. Bir tane daha var ama onu şu anlık yayınlayamayacağım. Aha. Şanslı günümüzdeyiz. Yine gitti. Mal. Şöyle şunları açalım iki dakika. Saklanalım. Tamamdır. Kurtulduk. Bu mod linkini kesin şeyi vereceğim kesinlikle. Link ben on abonede söz veriyorum. Yani vereceğim. Buldukta linki tabii kopyalayıp vereceğim. O linki kopyalayacaksınız. Siz de direkt Google'a yazacaksınız. Yoksa bulamazsınız.
Granny kardeş. Granny küstü arkadaşlar. Devam ediyoruz. Granny küstükten sonra. Arkadaşlar ayva yedik. Allahu Ekber. Kurtulduk arkadaşlar. Şimdi Granny bayıldı. Umarım bir de dede bayılır. Benim işime gelir de. Dede bayılmaz zeki. Aha. Allah razı olsun. Oha, dedenin silahı burada la. Tamam, dedenin silahı buraya koyalım. Dedenin silahı burada kalsın. Umarım dede silahı almamış. <laughs> İşime gelir. Dede Allah. Allah Allah Allah, dede burada değil umarım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daha Granny doğma ihtimali bile yok. Şöyle. Kamolite, kamolite. Fish. Arkadaşlar ezan okunuyor. Weapon key ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar. Ben bu videoda hiç bu kadar korkmadım ya. İkincisinde gram korkmadım. Dede beni sürekli korkutuyor. Neyse. İyi ki Slendrina'yı açmamışım ben. Niye yüzüm böyle oldu, benim yüzüm kanlandı? Tövbe tövbe ya. Neyse şunu yıkalım. Arkadaşlar bu mod paketinin kötü yanları da var. Mesela böyle yıktığımız eşyalar yenilenmiyor. Kötü haber o. Yani yıktığımız eşyalar yenilenmiyorlar. O sizi sıkıntıya sokabilir yani. Mesela siz çıkarmak istediğinizde aleti atıp bir yerde ses çıkarmanız gerekiyor. Onun için yapacak bir şey yok. Yani bazı şeyler gülün dikenine katlanacaksın. Bak şimdi ben mesela bir kere daha ses yapmam gerekiyor galiba. Çünkü yine yine bir dakika otuz saniye bayılmıştı. Granny yine bayıldı. Allah Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Allahümme salli amen. Aa, aa, oh my god bro. Niye arkadaşlar buradan kaçmadım diyemedi. Dede gitmiş ama ben risk almam. De, kesinlikle dede varken bu evde silahla dolanmam. Dede silah alırsa bana korkulu rüyalar yaşatır. Korkunç şeyler yaşatır. Dede. Dede umarım burada değilsindir. Yok. İyi. Come on little, come on little, no fish. Son fish. Ha şunu aç. Lan.
Come on, little, come on, little, one fish. System fun, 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 fish. Evet, şu an bütün arkadaşlar en şanslı olduğum gün. Ama dışarı çıktığım gibi. Şu an son son beş dakika ya da bayağı az dakika kaldı. Onun için çıkacağım dışarı. Six, ten, five, one, one, one. Aa! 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 Gel lan dede. Dede lan dede. Vurdum ben, vurdum vurdum vurdum. Dede şimdi sana göstereceğim ama. Vuruyorsan deme ölmüyor ya, böyle bir şey mi var? Adamı vurdum ben arkadaşlar. Gördünüz Allah'ını severseniz ben. Bu videoyu başlasını oraya yere izleyin. Allah'ını severseniz ölmedim o adam birader ya. Nasıl ölmeme ihtimali var? Adamı vuruyoruz, adam hayatta kalıyor. Sanki comeback atıyor. Allah arkadaşlar. Bir hakkımız daha gitti. Gel gel çabuk. Come on Nita, come on. Arkadaşlar niye saklandım demeyin. Hazırlıksız yakalandım. Ben bunların birisini bayıltıp geleyim mi arkadaşlar? Yoksa bu böyle olmayacak. Bu şerolar etrafta yoklar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben yazınca bayılttım. Size göstermek istedim. Şimdi bir kere daha bayıltacağız. Az önce de, de Michael Jackson gibi yürüdü. O ayrı da şimdi ninemiz gelsin, nineyi bayıltalım. Çünkü ama dede daha sıkıntı. Oyunu bitiremezsem büyükten bu videoda ihtimal yok bitiremem. Yine arkadaşlar devam ediyoruz. Bir teknik aksaklık oldu. Şimdi şunu öyle artık yine gelsin bir zahmet. Evet. Şimdi arkadaşlar niye Eiffel takayım? Aa, sekti lan. Heh, öldü. Yine mermimi geri ver. Anne tapkamı bulamıyorum. Haydi oğlum. Bak karını tekmeliyorum lan, gel. Comeback. Ya sen beni bayıltıyordun beş dakika öncesi. Şimdi ben seni bayılttım lan. Hayır oğlum. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Adam olacağız. Silahı buraya atalım, sonra lazım olur.
Sonra bulamam falan. Sonrasında ağlarım ben ağlarım. Tam ikisi de yok, rahat dolaşayım. En azından gitmediğim yerlere gideyim falan. Şimdi kitabımı da götürelim hızlı bir şekilde. Bu ne? Patokey. İyi lan. Oğlum benim işime yarar bu. Siz dalga geçmeyin oğlum, ben araba kaçışı yapacağım belki. Şurada bir tane daha eşyası vardı. Öbür kayıtta mıydı hatırlamadım şimdi. Şunu şöyle patlattım. Şak açtım. Şakır şakır nokta com Tıkır tıkır nokta com. Arkadaşlar uyandılar bunlar galiba. Oyunum çünkü çok kasıyor. Normalde kasmaz bu kadar. Detinesi de hala burada. Çok iyi bir yerde kullanacağım bu silahı. Ya şurada şey yok. Yine? Dede siz ne ara uyandınız? Kankalar. Neyse. Demek ki alacakları varmış. Neyse son beş dakika kaldı. Ha beş dakikada da şöyle. Şimdi. Nineciğim gel bakalım. İstediğim şey buydu dostum. İstediğin şey buydu. Dede. Dedeler ninelere dedeler. Hadi bakalım Gençler Birliği. Gel lan buraya. At köpek. Nasıl oluyor yaparsın kanına lanet olası pislik. Şurada bir yerde mermi bulursam şey yapacağım. Ya şurada bir yerde mermi yok mudur ya? Yok mu oğlum mermi şurada bir yerde? Allah Allah. Neyse aşağıda bir tane mermi kalıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme memme ala seyyidina Muhammed. Duaları karıştırıyor. Çok mu az kaldı? Oha çok az kalmış. Son bir mermimde. O da onu vuracağım. Kim vuracaksın Muhammed? Ronaldo'nu da vurmak için geliyorum. Allah. Arkadaşlar bunlar daha kalkmamış olması gerekiyor. Umarım kalkmışlarsa vuracağım. Kalkmazlar diye düşünüyorum. Şu kapıyı bir de kapatabilsem. Aynen kardeşim. Aşk kardeşim. Şimdi şu silahı vurduktan sonra onu atacağım. Şok. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.